on dört Nisan tarihinde Ünlü and Co'dan Şişe Cam hisseleri için elli üç lira elli kuruşluk bir hedef fiyat ve tut tavsiyesi geldi. Son işlem fiyatı otuz altı lira seksen dört kuruş. Buna göre elli üç lira elli kuruşluk hedef fiyat yüzde kırk beş nokta yirmi ikilik bir potansiyel prime işaret ediyor. Şişe Cam iki bin yirmi üçte yirmi dört milyar yedi yüz seksen sekiz milyon kar açıklamıştı. iki bin yirmi dörtte beş milyar kar açıkladı. Karlılığı bir önceki seneye göre yüzde seksen düştü Şişe Cam'ın. Gün içinde şu anda seansın on dört Nisan günü seansın tamamlanmasına üç buçuk saat var. bir nokta otuz iki primli hisse. Son bir haftada ise yüzde sıfır nokta seksen iki prim yapmış. Son bir ayda yüzde sekiz nokta on üçlük bir kayıp var hissede. iki bin yirmi beşin tamamında, yani bir Ocak iki bin yirmi beşten günümüze kadar yüzde on bir nokta yirmi yedilik bir kayıp var. Son altı ayda yüzde iki buçuk civarında bir kayıp var. Son bir yılda yüzde yirmi dört nokta on beş değer kaybetmiş hisse bir yıldır yatırımcılarına zarar yazıyor. yüzde yirmi dördün üzerinde kayıp var. Son beş yılda da yüzde yedi yüz seksen civarında bir değer artışı olmuş hisse fiyatında. Şişe Cam iki bin yirmi dörtte, e, hisse başına net altmış dört kuruşluk ödeme yapmıştı, temettü ödemesi. otuz Mayıs'ta hisse başına elli beş buçuk kuruşluk net ödemeler gerçekleştirecek, temettü ödemeleri gerçekleştirecek. Dediğim gibi on dört Nisan'da Ünlü and Co Şişe Cam için elli üç lira elli kuruşluk bir hedef fiyat ve tut tavsiyesi verdi.